İnsanoğlunun suçundan dolayı Tanrı hemen insanlığı yargılamıyorsa şunu bilin. Kendi sözüne olan itibarından, yani İsa Mesih'in yüzü suyu hürmetine bugün dünya ayakta duruyor. Çünkü Tanrı kelamı bize bunu öğretiyor. Evet, İsa Mesih'in yüzü suyu hürmetine. Bugün sen yaşıyorsan sen varlığını Mesih'e borçlusun. Sen varlığını Tanrı'nın kelamına borçlusun. Çünkü seni Tanrı'nın sözü yarattı. Söz kimdir diyor şimdi? İşte her şeyi yaratan, her şeye şekil veren, Tanrı'nın içinde olup da dışarıya çıkıp ağzından ol, olsun dediği o söz devirler sonrasında ne oluyor? Bir bedende, vahiy bir bedende aramıza geliyor. Şimdi İsa Mesih Tanrı'nın beden almış vahisidir. Eğer ki İsa Mesih'i reddedersen Tanrı'yı reddedersin. Eğer İsa Mesih'i baş tacı edip de onu en öne koymazsan Tanrı'yı
İsa için Pavlus şöyle diyor. Görünmez Tanrı'nın görünümü, bütün yaratılışın ilk doğanı İsa'dır. Odur.
Peygamberimiz için de aynı şeyi söylüyor.
Evet. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey, tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümranlıklar onda yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı.
Evet, aynısı Peygamberimiz için söyleniyor.
Aynısı. Yani ne varsa yerde, gökte, bütün kainat İsa için yaratıldı.
Yalnız burada şunu katmakla ne benzeri aynısı daha <laughs> şimdi <laughs> sen öyle söyle.
Bir benzerlik inşallah kurulmuştur. Ya ben demedim.
Burada şunu da ilave etmekte fayda var. Vakit bitti ama. Şimdi yok.
Yani aslında var, bütün şeylerimiz var da vakit belki soru gelirse detaylandıracağız.
Bu soruları bir dahaki şeyde yapacağız zaten.
Tamam.
Paulus konusu çok önemli. Şimdi İncil'de var derken birileri çıkıp haklı olarak diyecek ki işte Kur'an İncil'i tasdik için gelmedi mi diyecek.
Ben orijinalinde demeyelim, evet.
Ama bu Paulus'un sözü. Paulus Hristiyanlığı bozan ve çığırından çıkaran adamdır. Başlangıçta büyük bir Hristiyan düşmanı iken sonra bir dönüş yaparak ben işte İsa'yı gördüm, beni şey yaptı, takdis etti ve elçi yaptı, Resul yaptı diye şey yapmış ve her tarafa dağılarak işte domuz haramken domuzu helal kılmış, bize her şey helal kılındı demiş. Yani siz onun sözlerini bir okursanız yani çok akıllı bir şey olduğunu görürsünüz.
Evet. Şunu da hocam söylemek lazım diye düşünüyorum. Şimdi Pavlus'un mektuplarıdır falandır vesairedir. Bugün İncil diye elimizde bulunan kitap bu. Şimdi bu şekilde konuşan bir Hristiyana gidip deseniz ki ya sen niye bütün kainatın İsa için yaratıldığını söylüyorsun dese, adam der ki kardeşim benim tarif edilmiş olsun edilmemiş olsun elimde bir kitabım var. İncil diye ben ilahi kitap olduğuna inanıyorum ve bunun pasajları böyle. Ben kitabıma inanıyorum. Peki siz Müslümanlar kitabınızda bunun aksi olmasına rağmen ne diye aynı sözü söylüyorsunuz dese bizim Müslümanlar ne cevap verecek? Onlar İncil'e dayanarak bunu söyleyebilirler.
Ama başından sonuna kadar, Fatiha'sından Nas'ına kadar aksini söyleyen, Kur'an'a iman ettiğini söyleyen Müslümanlar bunu hangi cüretle söyleyebiliyorlar? Ki Allah Teala bütün kainatın niçin yaratıldığını da apaçık beyan etmiş. İki ayet sadece. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Yerde ne varsa hepsini Allah sizin için yarattı buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları da cinleri de bana kul olsunlar diye yarattım. Bana kul olmaları için yarattım. Allahu lezî halaka seb'a semâvâtin ve minel ardı mislehun. Allah yedi göğü, yeri ve onun gibi yedi mislini yarattı. Yetenezzelul emru beynehun. Emir, iş, bu iş bunların arasında döner durur. Niçin? Niçin yaratıldı bütün bu kainat? لِتَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَاَنَّ اللّٰهَ قَدْ اَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. Çok iyi bilesiniz ki Allah'ın gücü her şeye yeter ve Allah ilmiyle her şeyi kuşatır. Bunu bilmeniz için yarattım diyor Allah. Biz ne diyoruz? Haşa, hayır ya Rabbi, sen her şeyi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için yarattın diye Allah Teala'ya laf öğretiyor.